Evet arkadaşlar, bugün sizlere çiçek çizeceğim. Şimdi hemen başlıyorum arkadaşlar çiçek çizimine. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çiçeğimiz oldu. Bugün de fikir köşemizde çiçek vardı. Ben de o yüzden çiçeğe güzel bir resim çizdim. Ama arkadaşlar, çiçeğin böyle güzel kokulu, şeyli, böyle nasıl desem yani yumuşaklığını Allah nasıl yapıyor? Biz daha resmini çizerken zorlanıyoruz arkadaşlar. Allah nasıl yapıyor acaba bunu?